Uyuşturucu ile mücadelemizde başarı kazandıkça terör örgütü zayıflıyor. Terör operasyonlarımız arttıkça da uyuşturucu sevkiyatları azalıyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Değerlendirme Toplantısında açıklamalarda bulundu. Soylu, uyuşturucuyla mücadelede rekorlar kırdıklarını ifade etti.
iki bin yirmi bir yılında yirmi iki ton iki yüz otuz dört kilogram eroin. Bu Cumhuriyet tarihinin rekorudur. Yine iki ton sekiz yüz kırk bir kilogram kokain. Bu da rekor herhalde. Bu da Cumhuriyet tarihinin rekorudur. beş ton beş yüz on sekiz kilogram metamfetamin. Bu da Cumhuriyet tarihinin rekorudur. sekiz milyon dört yüz elli dört bin üç yüz sekiz adet sentetik ecza. Bu da rekordur. Bu yılda yetmiş milyon kök kenevir yakaladık.
İçişleri Bakanı Soylu, terörde gösterilen mücadelenin aynısının uyuşturucuda da gösterildiğini vurguladı.
Nasıl terörde büyük bir mücadele ortaya koyuyorsak, bir tek terörist kalıncaya kadar bu mücadelemizi devam ettireceksek, uyuşturucuyla mücadelede de aynı anlayışı, aynı kararlılığı, aynı azmi, aynı gayreti hep birlikte sergilemeye devam ediyoruz.
Uyuşturucu operasyonlarının sabaha karşı yapılmaması gerektiğinin de altını çizen Bakan Soylu açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Gündüz milletin gözü önünde yapalım. Gece yapıyoruz bu uyuşturucu operasyonlarını. Çok anlatamıyoruz. Gündüz basalım alalım. Ve onlar da gündüzün gözünde Türk polisinin, Türk jandarmasının nasıl bir mücadele ettiğini herkes ortaya koysun. Aleni bir şekilde yapıp gerçekleştirelim.